Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece 3'te yasaklanan oyuncaklara bakacağız. Ve arkadaşlar bu yasaklanan oyuncaklarla oynayacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz kırmızı abone ol butonuna basarak abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yasaklanan oyuncaklar şu an önümde. Bunların bazıları yasaklanmış ve bazıları da çok çok eski oyuncaklar. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutunun içinden geldi. Bakın kutunun içinde silah bile var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde şöyle bir silah var arkadaşlar. Kutunun içinden şöyle bir şey çıktı. İlk başta size oyuncakları göstereceğim. Ondan sonra da oyuncakları deneyeceğiz. İlk başta arkadaşlar şöyle bir gördüğünüz gibi silah çıktı arkadaşlar. Şurada silahın mermileri de var gördüğünüz gibi. Bu silahın mermilerini bu silahın içine koyarak sıkabiliyorsunuz. Bunları birazdan deneyeceğiz. Yasaklanan oyuncaklarımızı şuraya koyalım. Onun dışında arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tane üflemeli bir şey çıktı. Evet, bunu ilk başta alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ağzınıza koyup üflüyorsunuz. Hatta görüyorsunuz burada horoz bile var. Bunu alıyorsunuz böyle üflüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra sesler falan çıkıyor. Şu an saat gece 3 olduğundan dolayı fazla bağıramayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu da böyle bir oyuncak arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Sonra evet arkadaşlar, bu oyuncağı bilmeyenleriniz yoktur. Evet, burası bu yüzük gibi gözüken su tabancası arkadaşlar. Buraya gördüğünüz zaman buraya içine su koyuyorsunuz ve burada ucunda gördüğünüz gibi su çıkıyor. Buraya bastığınız zaman ucundan böyle su çıkıyor. Yani size şöyle göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi şu an elimde aynı yüzük varmış. Aslında bu bir yüzük değil. Bu normalde şurada bir su, buraya su koyuyorsunuz ve sıktığınız zaman buradan su fışkırtıyor. Yani şöyle yapabilirsiniz. Şu an mesela bana bakıyorsunuz ama buraya bastığım anda hemen yüzünüze su geliyor. Evet, bunu da ben buraya koyayım. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımız görmüş olduğunuz gibi böyle bir bıçak. Bu normal bir bıçak değil arkadaşlar. Bu tam bir şaka bıçağı. Bu da yasaklandı ne yazık ki. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi insanlar bunları normal bıçak sandı. Evet arkadaşlar, ben bunu gördüğünüz gibi böyle sapladığım zaman bakın böyle görüyorsunuz. Bunu sapladığım zaman içine giriyor. Ama bunu normal bıçak sandılar ve bu yüzden bu oyuncak yasaklandı. Mesela bakın şöyle gördüğünüz gibi, evet, normalde insanlar bunu birine saplıyormuş gibi gözüküyor ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir şaka bıçağı. Gördüğünüz gibi şuradan içine girip geri çıkabiliyor arkadaşlar bıçak böyle. Evet, bu da böyle bir oyuncak. Buna da bakacağız arkadaşlar. Evet, onun dışında gördüğünüz böyle arkadaşlar bir topaç gibi bir şey var. Bakın şurada topaç var. Bakın burada bildiğimiz eskilerden oynanan bir oyuncak arkadaşlar. Bu topaç bildiğiniz şöyle ipi var. Bunu alıyorsunuz böyle döndürüyorsunuz. Bu topaç. Bunu da buraya koyalım. Ve arkadaşlar o eski oyuncaklardan biri askerler. Evet, bu askerleri bilenler bilir. Bunlar çok eski oyuncaklar. Bu askerleri böyle diziyorsunuz. Bakın burada da bir sürü askerler var. Bunları böyle buraya diziyorsunuz arkadaşlar. Bunlar eski oyuncaklar. Gördüğünüz gibi askerlerimizi böyle diziyoruz. Ve ondan sonra bu askerlerimizi savaştırıyorduk. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bu şekilde bir oyuncağımız var. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bunları böyle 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 hep böyle yapardık. Hep bunlar arkadaşlar ben böyle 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 yapardım. Çok eğlenceli bunların bir uzun olanları da vardı ama şöyle gördüğünüz gibi bunları da böyle oynayabilirsiniz. Gayet güzel oyuncaklar arkadaşlar. Bunu da alıp buraya koyuyoruz. Bunları da hepsini videonun ilerleyen dakikalarında deneyeceğiz. Sonra arkadaşlar böyle bir oyuncak var. Bu oyuncağı henüz çözemedim. Bu oyuncak çok değişik bir oyuncak. Şuraya üflediğiniz zaman ses çıkartıyor. Bakın.
Böyle sesler çıkıyor arkadaşlar. Çok değişik bir oyuncak. Ben daha önce bu oyuncağı hiç görmemiştim. Bakın bir daha üfleyeyim. Gördüğünüz gibi oyuncaktan böyle sesler çıkıyor. Bu da çok değişik bir oyuncak. Bunu da deneyeceğiz teker teker. Onu buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bayağı bir eski olan, bunu bilenler vardır. Bunu bilenler yorumlara biliyorum yazsın arkadaşlar. Bu oyuncak bayağı bir eski oyuncak. Arkadaşlar bu oyuncağın içinde bir sürü oyunlar vardı. Bunları bu tuşlarla oynuyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada tuşlar var. Bu tuşlarla ekrana çıkan oyunları oynuyorsunuz. Genellikle yılan oyunları falan oluyor. Bunları böyle basarak arkadaşlar oynuyorsunuz. Bakın burada bir sürü tuşlar var. Bu tuşlarla ekrana çıkan oyunları oynuyordunuz. Bu da gayet güzel bir oyuncak arkadaşlar. Eski bir oyuncak ama bu ne yazık ki artık satılmıyor ve yasaklandı arkadaşlar. Yasaklanmasının nedeni artık arkadaşlar çünkü satılmıyor. Artık kimse almadığı için yasaklanmış. Bunu da buraya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımız da gördüğünüz gibi Solo Test. Solo Test'i bilenleriniz vardır arkadaşlar. Solo Test'i artık ne yazık ki satılmıyor. Bu da yasaklandı arkadaşlar. Solo Test artık gördüğünüz gibi bunları alıyorsunuz. Bunların içini teker teker buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü Solo Test var. Bunları alıyorsunuz. Bu deliklerin yerine yerleştiriyorsunuz. Bu oyunun oynama mantığı çok değişik arkadaşlar. Bunları böyle yerleştiriyorsunuz. Karşı takımla iki kişilik oynanan bir oyun. Bu da arkadaşlar bir zeka oyunu gördüğünüz gibi. Arkadaşlarınızı alıp solo test oynayabilirsiniz. Diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Diğer oyuncağımız arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir çarkıfelek. Mesela ben buraya bunu koyuyorum. Hemen bir çarkıfelek yapayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde çarkıfelek yazıyor. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Dönüyor, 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 dönüyor ve gördüğünüz gibi şimdi birazdan duracak. Evet, 100 puan geldi. Buradaki görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok eğlenceli bir oyuncak. Cidden hepinize öneririm. Cidden çok güzel bir oyuncak. Hatta şöyle bir daha basayım. Bakın gördüğünüz gibi şimdi çarkıfeleğimizi çalıştıracağım. Şöyle basıyorum ve bakalım ok ne tarafa gelecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım nereye gelecek. Kaç puan alacağız? Evet, 250 puan aldık. Bir daha basıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çarkımız dönüyor, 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 dönüyor ve bakalım bu sefer kaç puan alacağız? Pas geldi. Evet, gördüğünüz gibi bu da böyle bir oyuncağımız. Evet, sıradaki oyuncağımız arkadaşlar şöyle yine üflemeli bir oyuncak. Bakın şimdi ben bu oyuncağı üfleyeceğim ve üstündeki top var ya, bakın şurada bir top var. Bakın arkadaşlar şöyle bir top var. Bu top birazdan havaya kalkacak. Evet, bu oyuncak da bu nedenden dolayı yasaklanmış arkadaşlar. Bunu da ben buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yasaklanan oyuncaklarımızı ve eski oyuncaklarımızı denemeye başlıyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi elimde şöyle bir oyuncak var. Hemen oyuncağımı göstereyim. Arkadaşlar bu bildiğiniz hani şöyle halat oyunu var ya, halat böyle ip oyunu. Bildiğiniz o. Şimdi ben bunu böyle biraz sallıyorum sallıyorum. Sonra bakın böyle. Bakın siz çıkan sesi duyuyor musunuz? Evet, çıkan ses bayağı şey. Arkadaşlar bunu böyle gerdiriyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bu böyle oynanıyor zaten. İleri geri yapıyorsunuz ve bu şekilde arkadaşlar öndeki top dönüyor. Bakın görüyor musunuz nasıl dönüyor? Bu arada arkadaşlar bayağı bir hızlı dönüyor. Bakın şöyle biraz daha yapıyorum. Oo, şu an birazdan ip kopacak gibime geliyor. Bunu da böyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunu oynayanlar zaten vardır. Oynayanlar, bu oyuncakların hepsini oynayanlar yorumlara oynadım yazsın. Evet arkadaşlar bakın mutlaka bu oyuncaklardan biri sizin evinizde vardır arkadaşlar. Bakın bu da böyle çıkan sese bakın.
Evet, çok ses çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu biraz daha gerdirirsem kesinlikle var ya bu ip kopacak. Bu benim suratıma gelecek ve suratım paramparça olur. Siz de dikkatli oynayın arkadaşlar. Oo, bakın böyle ileri geri. Tamam, bu oyuncağımız. Oo, elim gitti valla. Bu oyuncağımız bu kadardı. Şimdi diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımız bu baloncuk makinesi arkadaşlar. Bu baloncuk oyuncağını zaten bilenleriniz biliyordur. Bunların içinde arkadaşlar ne yazık ki deterjan var. Deterjan olduğundan dolayı arkadaşlar bunlar yasaklandı. Bakın şimdi kapağını şöyle açıyorum ben. Hop ve şimdi üflüyorum. Bakın görüyor musunuz? Bir sürü bir sürü baloncuk çıkıyor arkadaşlar ama bunun içinde gördüğünüz gibi deterjan var. Bunu sakın ama sakın içmiyoruz. Bakın bir sürü baloncuk çıktı. Evin içini baloncuk yapacağım. Şöyle biraz kamerayı da üfleyeyim. Evet, her yerimiz baloncuk oldu arkadaşlar. Bununla mutlaka oynayanlarınız vardır zaten. Baloncuğu görüyorsunuz. Patlatayım mı? Patlattım sizin için. Arkadaşlar bu arada yasaklanan oyuncaklara daha fazla bakmamı istiyorsanız video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizden 5000 like bekliyorum. 5000 like'ı geçersek ikinci bölümde mutlaka, mutlaka çekeceğim. Şu an her yerim su oldu. Biraz daha yapayım. Bakın gördüğünüz gibi her yer baloncuk oldu. Oo, bayağı bir baloncuk yaptım. Evet, şu an evin içi her yeri baloncuk oldu. Arkadaşlar bu oyuncağımız da buraya kadardı. Gördüğünüz gibi böyle bir baloncuk makinesi. Şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Ve evet, diğer oyuncağımız en güzel oyuncaklardan biri. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle bir oyuncak. Buna üflüyorsunuz. Şurada üfleme yeri var. Bakın şöyle gördüğünüz üfleme yeri var ve bu üstündeki topu havaya uçuracağız. Şimdi nasıl? Bak başlıyorum hemen. Görün. Hemen görün arkadaşlar. Nasıl yapılır bir görün. Görün, izleyin bakın. Böyle gördüğünüz gibi top havaya kalkıyor arkadaşlar siz nefesinizle. Bunu mutlaka oynamışsınızdır. Tekrardan yapayım. Evet, böyle bir oyuncağımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nefesinizi bayağı bir veriyorsunuz ve top havaya uçuyor ve onu dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu oyuncağımız da böyleydi. O zaman diğerki oyuncağımıza bakalım. Evet, diğerki oyuncağımız bir bıçak arkadaşlar. Tabii ki de bir bıçak değil, bu bir şaka bıçağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bıçak öyle elinize batmıyor. Gördüğünüz gibi oyuncak bıçak arkadaşlar. Bunu böyle gördüğünüz gibi içine giriyor bıçak. Tabii ki arkadaşlar bu çok tehlikeli amaçlarla kullanıldığı için bu oyuncak yasaklandı. Çünkü arkadaşlar insanlar bunu kötü amaçla kullandı. Mesela bakın şu an kendime böyle batırayım. Evet, normal bildiğiniz oyuncak ama arkadaşlar normal hayatta bıçakları sakın ama sakın elimize almıyoruz. Evet, bu da böyle bir bıçak arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakın, size şöyle hemen bir göstereyim. Bildiğiniz şaka oyuncağı. Bakın bu böyle içine giriyor. Bakın. Şöyle içine giriyor arkadaşlar. Bildiğiniz, hatta bakın şöyle bir deneyeyim. Evet, şöyle kendimi bıçaklıyormuş gibi. Evet. Normalde öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bildiğiniz bir şaka bıçağı ama bunu kötü amaçlarla kullanıldığı için bu oyuncak da ne yazık ki yasaklandı arkadaşlar. Artık satmıyor. Siz de sakın bıçaklarla oynamıyorsunuz. O zaman diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımız bir silah. Gördüğünüz gibi böyle bir silah ve bu silahın iki tane mermisi var. Bu silahın arkadaşlar gördüğünüz gibi önüne böyle mermiyi koyuyorsunuz.
Şöyle mermiyi koyuyorsunuz ve silahla ateş ediyorsunuz. Arkadaşlar bu oyuncağın yasaklanma nedeni ise gördüğünüz gibi bunların arkadaşlar küçük çocuklar bunlarla diğer küçük çocukların yüzüne sıkıyormuş ve bu da gördüğünüz gibi bazı insanların gözüne gelmiş, bazı çocukların gözüne gelmiş ve o yüzden yasaklanmış. Çocuklar birbirlerine böyle bu silahla sıkıyorlarmış ve bu göze geldiği için de yasaklanmış. Mesela ben hemen şöyle bir sıkayım, bir görün arkadaşlar, bakın. Oo, bayağı bir acıttı. Bu arada bayağı bir acıttı. Çünkü arkadaşlar çok sert. Bakın şöyle mermiyi takıyorsunuz, bakın. Şöyle taktınız ve şimdi elime bir sıkayım, bakın görün. Bu acıtmadı ama diğer seferinde acıtmıştı. Bir daha deneyelim. Bakın şöyle takıyorum silahımı. Silahım. Oha! Bakın ben daha sıkmadan, görüyor musunuz? Sıkmadan sıkmadan patladı. Şu an kesinlikle şöyle yüzüme tutsaydım gözüm kör olmuştu arkadaşlar. İşte bu oyuncağın yasaklanma nedeni de bu. Diğer oyuncağımızı zaten lazer arkadaşlar. Lazeri biliyorsunuz mesela kameraya, evet şu an kameraya tuttum arkadaşlar. Kameraya fazla tutmayın, belki kameramı da bozar. Bu da arkadaşlar gördüğünüz bir lazer. Bakın lazeri ben şu an şöyle duvara tutuyorum. Bakın görüyor musunuz? Şurada bir hop lazeri tutuyorum. Zaten lazerle hepiniz oynamışsınızdır arkadaşlar. Ama bunu sakın gelip de gözünüzü tutmuyorsunuz. Çünkü gözünüze tuttuğunuz zaman gözünüz kör olur arkadaşlar. Tutmayın. Gözünüze tutmayın. Bunu gözümüze tutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü gözümüzü kör eder. Mesela sakın böyle açıp da gözünüzle bakmayın ve başka insanların da gözüne tutmayın. Bakın şöyle. Oo, duvara tutuyorum. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Duvara tutuyorum. Oo, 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 oo. Şuralara falan tutuyorum. Bak. Oo, tamam. Evet, lazerimizin pili bitmesin arkadaşlar. Bunu da kenara koyuyorum. O zaman diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Diğer oyuncağımız böyle bir oyuncak arkadaşlar. Bu su tabancası. Bakın şuradan su dolduruyorsunuz. Şuradan su dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra böyle sıkıyorsunuz. Bildiğiniz su tabancası var ya. Bildiğiniz su tabancası arkadaşlar. Yani bildiğiniz normal şöyle şurada şey olan, buradan basıyorsunuz su falan çıkıyor. Bildiğiniz su tabancası işte arkadaşlar ya. Neyse, o zaman diğer oyuncağımıza geçelim. Ve diğer oyuncağımız arkadaşlar duvarlara yapışan örümcek adam. Evet, bunu oynamayan yoktur arkadaşlar. Bu bildiğiniz her duvara her yere yapışıyor arkadaşlar. Hatta gelin hemen bir deneyelim. Bakın şimdi şu arkamdaki duvara atacağım ve oraya nasıl yapışacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an duvara yapıştı. Evet, duvardan aldım. Şimdi bu örümcek adamı bir daha duvara atacağım. İzleyin arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi duvara o şekilde yapıştı. Bakın şurada duvarda duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda örümcek adam duvarda duruyor. Bakın şöyle hemen alayım. Evet, bakın şu an elimde arkadaşlar. Örümcek adam elimde. Şu anda onu duvara yapıştıracağım. Hatta şuradaki duvar var ya, şuradaki duvara yapıştırayım. Şöyle atıyorum, bakın hemen duvara yapıştı. Gördünüz mü? Direkt, direkt duvara yapışıyor arkadaşlar. Mesela alayım şöyle hemen. Bir daha duvara. Evet, şu an elimde, hazırsanız atıyorum arkadaşlar. Tam şu duvara atacağım. Bakın 3, 2, 1. Hop ve duvara böyle yapıştı arkadaşlar. Bu da böyle bir oyuncak. Evet arkadaşlar, şimdi gelin bir de şuradaki duvara atayım. Evet, buradaki duvara da böyle yapıştı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi yasaklanan oyuncaklara baktık. Çok süper bir videoydu. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız video beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Ben video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Örümcek adam halen orada duruyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.